Arkadaşlar merhaba. 1 Şubat Cumartesi ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var yine. 20'de başlıyor. Birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı bir satış koşusu, 1 metre tapeta pistte 4 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 10 binlik bir satış koşusu, 25 bin dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Rough Draft'la başlayacağız. İki önceki startındaki satış koşusunu 1100 tapeta'da 1.02.03'te kazanıyor. Önceki startında da ikinciliği var 1100 tapeta'da. 6 numaralı Neop Tide, Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. O da önceki startını 3.5 boy farkla kazanıyor yaklaşık 1000 metre tapeta pistte. 3 numaralı Dropkick Murphy son iki startında üçüncülükleri olan bir isim, Junior Alvarado ile start alacak ve Neop Titan kazandığı koşuda iki önceki startında ikinci olan Gaba Gold öne çıkan isimler. Bir de 8 numaralı Courageous Copper eklenebilir bu ayakta. İki önceki startındaki 1000 tapetadaki 7500-15.000 bandındaki satış koşusunu kazanan isim eklenebilir bu ayakta. İkinci koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu, 1400 kumda start alacak. Koşu 50 binlik bir maiden koşu. Burada 4 numaralı He's the Best favori olduğu kariyerin ilk startında 50 binlik bugün koşulu eşler bir koşuda ikinci olan He's the Beast Joe Bravo ile bugünkü koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Buradaki rakibi Caracas'ın önünde bu ikinciliği elde etmiş. Bugün aynı performansı gösterirse bu koşuda maiden'dan çıkar gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 tapeta'da bir satış koşusu. 10 binlik bir satış koşusu, 25 bin dolar toplam ikramiyesi var. 10 numaralı Amazing Queen ile başlayacağız. Son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. Luis Saez ile start alıyor. Nispeten 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. 2 numaralı Spider Belle son startını 1700 tapeta'da 1.43.82 ile kazanan bir isim. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. 8 numaralı Bismalin aynı koşuda bir boydan az bir farkla favori olduğu koşuda Spider Belli'nin arkasında ikinciliği olan bir isim. 8 numaralı Bismal'i Tyler Gaffalione ile start alacak bugün. Bütçeniz müsaitse 9 numaralı Worldly Beauty yazılabilir. Son startında bir boy farklı ikinci olan bir isim. Bu ikinciliği Bismail'le at başı ikincilik. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.32'de başlıyor. 1 numaralı Fixin to Be ve 2 numaralı Corretto Ikri. Koşu 165 bin dolarlık bir stakes koşu, 8 numaralı Vixen'le başlayacağız. İki önceki startındaki maiden koşuyu 1600 çimde 1.35.21 ile kazanıyor. Önceki startında da Natalma Grup 1 koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. 1600 çimde yine. Son startında yine aynı pist ve mesafede bir grup 1 koşuda mücadele etmiş. Daha sonra 1 numaralı Fixin' to Be ile ekür olan 2 numaralı Corretto var. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 2 önceki startındaki üçüncülüğü grup 2 koşuya ait 1700 çimde. 6 numaralı Origami Tyler Gaffalione ile start alacak. O da iki önceki startındaki maiden koşuyu 1000 çimde 1.0082 ile İrlanda'da kazandıktan sonra son iki startındaki şartlı ve grup 3 koşularda üçüncülükleri var. Tyler Gaffalione ile start alıyor bugün. 3 numaralı Ramsey Pond, Edgar Zayas'la bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. Son startta bir ikinciliği var 1700 çimde ve 4 numaralı La Gioconda Javier Castellano ile start alacak. Önceki favori olduğu startını 7 boy farklı maiden koşuyu 1300 kumda 1.18.58'de kazanmış. Geldik 5. koşuya. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu. 1700 tapeta'da start alacak. Biraz zor bir koşu. 3 numaralı Roger Roger ve 6 numaralı Easier Said Eküri. Koşu yine 3 grup bir maiden koşu. 94 bin dolar toplam ikramiyeli. 9 numaralı Daham'la başlayacağız. 350 bin dolara satın alınan Amerikan Parao yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. 1 numaralı Global Prosperity son startında bir üçüncülük elde etmiş. Jose Morales start alıyor. Bu üçüncülüğü 1600 çimde. 6 numaralı Easier Said Street Sense yavrusu ile ekürü olan 3 numaralı Roger Roger kariyerinin tek startında bir boy farklı üçüncü olmuş. Tyler Gaffalione start alıyor bugün. 7 numaralı Emergency'de Uncle Mo yavrusu 475 bin dolara satın alınan bir isim. Luis Saez'le start alıyor. Biraz zor bir koşu. O yüzden 8 numaralı On Rush önceki startında 3 grup bir maiden koşuda yarım boy farklı ikinci olan 1700 tapeta'da John Velazquez'de start alıyor bugün ve 2 numaralı Trip Aces Lionel Davis'le bu koşuda şans verdiğim son isim. 6. koşu opsiyonel satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak bir şartlı satış koşusu. 25 binlik bir şartlı satış koşusu, 96 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Den'le başlayacağız. Son starttaki maiden koşuyu 5,5 boy farkla 1700 metre çim pistten kuma alınan koşuyu 1.40.73'te kazanmış. 10 numaralı Echo Lane önceki startını yarım boy farkla kazanıyor 1700 çimde 1.41.09 derecesi. 5 numaralı Junction Road Irad Ortiz Jr. ile start alır. O da son startını yaklaşık 3 boy farkla 1670 tapetada 1.39.99'da kazanmış.
3 numaralı Palm Tree Tyler Gaffalione ile start alacak. 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve 11 numaralı Better Days Are Coming Bravo ile start alacak olan bir isim. İki önceki startındaki handikap koşuyu İngiltere'de Ascot Hipodromu'nda 2023 yılında 1.40.02 ile kazanmış. 2024'te de iki kez start almış. Bir üçüncülüğü var 1700 metre çim pistte. 13 numaralı Mount Horeb, Irad Ortiz Jr. ile koşudan çıkan isim olursa mutlaka ilave edilmesi gereken bir isim. Geldik 7. koşuya. Opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Bir şartlı satış koşusu. 75 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. 96 bin dolar toplam ikramiyesi var. Kariyerinin ilk startındaki 1200 metre kum pistteki maiden koşuyu yaklaşık 5 boy farklı 1.10.27 ile kazanan River Thomas'la başlayacağız. John Velazquez'e start alıyor bugün. 5 numaralı Tux Junior Alvarado ile start alacak. Önceki startını 3.5 boy farkla maiden koşuyu 1300 kumda 1.17.39'da kazanmış. Son startındaki üçüncülüğü de grup 2 koşuda 1800 kumda Junior Alvarado ile start alıyor yine bugün. 7 numaralı Rolando Irad Ortiz Jr. ile start alacak. O da iki önceki startındaki maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.27 ile kazanmış. Son startında bir ikinciliği var. 75 binlik şart satış koşusunda kariyerinin 3 startında da favori çıkmış bir isim. Ve 3 numaralı Super Times Dylan Davis'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da kariyerinin ilk startını yarım boy farkla maiden koşuyu 1600 çimde 1.34.83'te kazanmış. 8. koşu opsiyonel satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 2200 çimde bir şartlı satış koşusu. 35 binlik bir şartlı satış koşusu, 96 bin dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Lantaris ile başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak olan son iki startındaki şartlı ve satış koşularında 2200 metre çim pistte yarım boy ve boyun farklarıyla ikincilikleri var. Önceki startında favori olduğu koşu boyun farkıyla ikinciliği. 6 numaralı Tennessee Lamb son startındaki favori olduğu üst grup bir maiden koşuyu 1900 çimde 1.58.57 ile kazanmış. 10 numaralı Steadfast Resolve son iki startındaki 1700 metre çim pistteki maiden koşuyu 1.44.03, 1800 çimdeki son startındaki satış koşusunda 1.48.66 ile kazanmış favori olduğu son iki startı bunlar. 12 numaralı Kit Cairo Dylan Davis'le start alacak. O da son iki startında üçüncülükleri olan bir isim. Son olarak 3 numaralı Classic Creation Irad Ortiz Jr. ile bu koşuda şans verdiğim isimler.
Son koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 kumda start alıyor. Burada da Tyler Gaffalione ile start alacak olan 2 numaralı Donut God tek olur gibi gözüküyor. Koşu 165 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. 2 numaralı Donut Dot Into Mischief yavrusu Tyler Gaffalione ile start alıyor. Kariyerin iki start favori çıkmış bir isim ve ikisini de kazanmış. Bunlar 1000 metre kum pistteki 120 binlik maiden koşu 57.91 ile kazandı. Son starttaki Black Type koşuda yaklaşık bir boy farkla yine favori olduğu koşu 1200 kumda 1.09.13 ile kazanmış. Tyler Gaffalione ile bugün koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşuyu birinci altılı ganyan ilk ayağı 20'de start alıyor. 1 numaralı Rough Draft, 6 numaralı Neophyte, 3 numaralı Drafted Murphy, 4 numaralı Gaba Gold ve 8 numaralı Carvage Copper. İkinci koşuda 4 numaralı He's a Beast koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Üçüncü koşu 10 numaralı Amazing Queen, 2 numaralı Spider Bell'de 8 numaralı Bismalin ve 9 numaralı Worldly Beauty. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 8 numaralı Vixen'le başladık. 2 numaralı Corretto, 1 numaralı Fixin to Be ile Eküri, 6 numaralı Origami, 3 numaralı Ramsey Pond ve 4 numaralı La Gioconda. 5. koşu 9 numaralı Daham, 1 numaralı Global Prosperity, 3 numaralı Roger Roger, 6 numaralı Ever Easier Set'le Eküri, 7 numaralı Emergency, 8 numaralı On Rush ve 2 numaralı Trip Aces. 6. koşu 6 numaralı Den, 10 numaralı Echo Lane, 5 numaralı Junction Road, 3 numaralı Palm Tree, 11 numaralı Better Days Are Coming ve koşudan çıkan isim olursa start alacak olan 13 numaralı Mount Horeb. 7. koşu 1 numaralı River Thomas, 5 numaralı Cooks, 7 numaralı Rolando, 3 numaralı Super Times. 8. koşu 2 numaralı Lantaris'le başladık. 6 numaralı Tennessee Lamb, 10 numaralı Steadfast Resolve, 12 numaralı Kid Cairo ve 3 numaralı Classic Creation. Son koşuda da 2 numaralı Donut God kariyerinin iki startında kazanan bir isim. Bu koşuyu Tyler Gaffalione ile kazanır diye düşünüyorum. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir cumartesi ve bol şans diliyorum.